İbrik. Günaydın.
Ee, günaydın.
Babam nerede?
İçeride.
Babacığım, ibriği getirdim. Babacığım, siz rahat olun. Ben burada bekliyorum. E, ne zaman hazır olursanız içeri dalarım. Ama yani girerim.
Gel, gel.
Kuzum benim. Babama selam söyle.
Söylerim hala. Ana.
Oy oğlum, oğlum. Oy biz bugünleri de mi göreceğiz? Biz bunları hak edecek ne ettik? Oy. Oy ben aslan gibi oğlum abi çırpı bacaklıya yem mi edecektim?
Anne yeter daha.
Oy.
Öpeyim anne.
İstemez. Yüzün olsun.
Şirin nerede?
Çocukların yanındaydı ama.
Yapacak bir şey yok o zaman. Hadi bize müsaade.
Hazar!
Efendim amca.
Bak hele.
Ne bu?
Traktör. Ya sandık. Haydi tutuver şunun ucunu haydi.
Ya onu görüyorum da niye bunu tutuyorum?
Yaylaya götürüyorum.
Sen de mi geleceksin?
He ben de geliyorum. Ya haydi. Allah Allah. Yavaş. Çevir, çevir. Aman.
Yavaş. Yavaş. Tamam. Haydi, haydi. Hadi Allah'a emanet olun.
Çav avratlar çav.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Ne o Ferhat? Çok mu dertlisin?
Şirin.
Şirin ya.
Hazar abi hoş gelmişsin.
Gerek yok kardeşim, gel. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi sağ ol.
Tanıştırayım Bella yenge.
Hoş gelmişsin Bella yenge.
Bela değil, Bella, Bella.
Kusura bakma yenge, dilim anca bu kadar döndü.
Sorun değil. Herkes öyle söylüyor.
Sen de hoş gelmişsin Şirin.
Hoş bulduk da ne böyle yanık yanık türküler söylemek falan? Kim dertlendirdi seni? Yoksa yavukluğun vardı onu mu özledin?
Şirin, utandırma çocuğu. Varsa var hem sana ne?
Tabii canım, bana ne?
Aa, Hazar, kuzucuklara bak. Ya çok tatlı.
Sevdin mi Bella yenge?
Evet.
Keseyim mi hemen bir tane? Zaten Korkut dede birini seçti, akşamı fırına atalım demişti.
Hayır hayır istemem. Ya kesmeyin kuzucukları. Kıyamam onlara. Kasaptan et alırız biz.
Tamam aşkım, sakin ol, kestirmem ben onları. Gel hadi biz gidip sevelim.
Çaktırmadan peşimden gel.
Gel aşkım.
Tatlı.
Ne kadar tatlı.
Şirin. Şirin neredesin Şirin?
Aşkım. Çok özledim seni.
Ben de seni. Sen nasıl becerdin de geldin buraya?
Ee, Ferhat aşkı için dağları delmiş. Şirin bir yerliğe mi çıkamayacak?
Dur kız, ne yapıyorsun? Abin görecek şimdi.
Abimin gözü yengemden başkasını görmez şimdi.
Benim gözüm de senden başkasını görmüyor be Şirin.
E ne duruyorsun o zaman? Gel iste artık babam da.
Gelirim bak.
Şaka şaka. Sakın isteme ha. Zaten ortalık karışık şu anda. Bir de biz çıkmayalım ortaya. Ama sen üzülme. Onun da sırası gelecek, söz veriyorum.
Söz mü?
<laughs> Söz. Azıcık daha bekle.
Şirin, abin buraya geliyor.
Özür dilerim aşkım.
Ha?
Nereye kaçtınız beni bırakıp ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Şey yapıyoruz abi yani... Yani yapıyorum. Şey...
Ne?
Abi her şey söylenmez ki.
O ne demekmiş öyle ya? Söylesene ne yaptığını.
Tuvalet yok ya, yayladayız ya.
Yok mu?
Yok. Ee, yani aslında var da tuvalet gibi tuvalet yok. Ağaç dibi, kaya dibi, böyle her yer tuvalet burada.
Ben yapayım bari.
Ben tutarım.
Uyanın hadi.
Şirin, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet sabah oldu sabah. İbrahim seni bekliyor.
İbrik mi? Niye ki?
E Korkut dedem sevgilim. Abdest alacak demek ki.
Ee, hadi yenge hadi. Neredeyse öğlen oldu. Daha davarlar sağılacak, tuluklar yayılacak. Al bunlar da iş kıyafetleri.
Tuluk ne aşkım?
Yayık makinesi sevgilim.
Hmm. En azından tuluk bir makineymiş.
Kızlar. Vay vay vay. Aşkım, ne yapıyorsun sen?
Hamur yoğuruyorum. Ekmek yapacağım size.
Sen.
Evet ben. Beğenemedim mi?
Ee, daha bu ne? Az önce de tuluk yayıyordu.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama ben mi tuluk yaydım? Tuluk mu beni yaydı? Orası tam belli değil.
Anlamadım.
Aşkım biliyor musun? Bugün bana tuluk çarptı.
Ah canım benim. Hayırdır dede?
Bu sefer hayır değil oğlum.
Ne oldu?
Haber geldi. Kırıklı'da sürüyü kurtlar basmış.
Ne?
Ya.
Öyle beyim, sayımız az olduğu için baş edemedik. Ben de gelip size haber edeyim dedim.
E, köpekler?
Kurtlar o kadar çok ki hangi birine dalsınlar?
De hadi. Daha ne duruyorsunuz? Hadi devam.
Ya nereye?
Sürüye gidiyoruz aşkım.
Gidip ne yapacaksınız ki?
Merak etmeyin, içeri girin, sakın dışarı çıkmayın.
Ya kendilerine bir şey olursa?
Merak etme. Hiçbir kurt yanaşamaz onlara. Ferhat da abim de attığını vurur. Tamam. Hadi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Of.
Lütfen.
Neredesin aşkım? Neredesin? Ya Şirin, dayanamıyorum. Kaç saat oldu hala gelmediler.
Ya neredeyse gelirler. Merak etme.
Ben gidip kocamı arayacağım.
Ya olur mu öyle şey? Kadın başımıza nasıl gideceğiz?
Ben duramayacağım artık. Gidiyorum ben.
Yenge!
Ya anlamıyor musun? Kocam kurtlarla boğuşurken ben böyle elim kolum bağlı beklemeye dayanamıyorum. Ne olur beni durdurmaya çalışma.
Yenge! Bir dur. Ben de geleceğim seninle. Ama öyle elimizin hamuruyla değil. Ferhat benim. Kimselere yedirmem onu.
Hazar! Aşkım! Neredesin?
Ferhat! Neredesin?
Duydun mu?
Duydum yenge. Duydum yenge.
Şu taraftan geldi.
Tek o taraftan mı geldi? Her taraftan geldi. Yenge bak burada kurttan başka hiçbir şey yok. Hadi biz gidelim.
Hayır. Ölmek var, dönmek yok. Hazar! Aşkım!
Yenge bak kurtlara yem olacağız burada. Lütfen gidelim.
Hiç de yem olmayacağız. Ver şu silahı. Daha yeni evlendim ben. Kendimi yedirmem kimseye. Mermi yok!
Of!
İnanmıyorum sana Şirin. Ya anlamadın mı silahını eline alırken? Çakma kalam içeceğim.
Ne bileyim ben ya. Silah alınca mermisi de içindedir sandım. Allah Allah. Artık silahımız da yok. Burada ölüp gideceğiz. Kurtlar cesetlerimizi yiyecek. Yenge biz gidelim hadi.
Ya hayır.
Hadi ne olur gidelim.
Sevdiğimiz adamları bulmadan bize ölmek yok Şirin.
Yenge bak tir tir titriyorsun. Havada buz gibi oldu. Hadi gidelim biz. Hadi hadi.
Ya hayır dedim. Kocamı bulamadım. Şuradan şuraya gitmem. Ateş yakarız. Isınırız biraz ha.
Nasıl yakacağız acaba ateşi? Çakmağımız mı var bizim?
Nasıl köylüsün sen? Vahşi doğalda nasıl hayatta kalacağını bilmiyor musun?
Bilmiyorum yenge. Ben ağa kızıyım. Burada büyümedim ki.
Gerçekten çok soğuk oldu. Hiç titriyorum.
Bak yenge, inadı bırak artık. Hadi. Bak silahımız yok. Sevdiğimiz adamlar yok. Hadi gidelim ne olursun hadi.
Tamam tamam. Gidelim. Yoksa donarak öleceğiz burada.
Aa, aa, orada bir şey var. Orada çalıların arkasında bir şey var. Kurt mu? Evet.
Sizin ne işiniz var burada?
Sizi aramaya çıktık abi.
Niye?
Onu karına sor.
Ya aşkım. Ben seni çok merak ettim. Ne yapayım?
Ben iyiyim bir tanem. Asıl sen nasılsın? Tir tir titriyorsun.
Titrerim tabii. Donuyorum. Ya aşkım götür beni bu dağlardan.
Tamam bir tanem.
Yanıyor muyum? Donuyor muyum? Bilmiyorum. Çok kötü oldu aşkım.
Tamam o zaman hazırlan. Hadi hemen hastaneye gidiyoruz.
Oğlum dışarıda sisten göz gözü görmüyor. Gecenin bir yarısı. Hastaneye gideceğim derken başınıza iş geçer. Daha fena edersin kızı. Hem üstünü bu kadar çullamayın.
Abi bir şey olursa haber ver, tamam mı?
Tamam canım.
Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Aşkım sarıl bana.
Geçecek bir tane. Geçecek bak, ben yanındayım. Koyduğumuz her bez kuruyor. Düşmedi hala ateş.
Düşecek ağam düşecek, merak etme.
Hazar. Hazar neredesin?
Buradayım bir tanem. Buradayım bak, yanındayım.
Bırakma beni Hazar. Yanımda ayrılma. Işıklar. Işıklar söndür. Agarası gelmesin. Bir de onunla uğraşamam şimdi.
Aşkım o gerçek değil, masal sadece.
Ama kurtlar gerçek. Seslerini duyuyorum.
O duydukların da gerçek değil bir tane. Bak azıcık ateşim var. O da sabaha geçecek inşallah. Hadi uyu dinlen bir tane.
Ama sen yine yanımda dur. Kurtlar falan gelirse hiç acıma. Vur gitsin.
Dayan.
Hastanın nesi var?
Çok ateşi var hemşire hanım. Dünden beri ne yaptıysak düşüremedik.
Tamam, siz şuraya geçin, ben hemen doktorumuza haber verip geliyorum.
Tamam, teşekkürler. Muhteber ana. Dilan'a ne oldu?
O artık seni ilgilendirmez.
Aşkım, Dilan'ın nesi var?
Boş ver hayatım sen onu. Kendine bak.
Geçmiş olsun Dilan. Neyin var?
Yok bir şeyim. Midemi üşüttüm sadece. Senin neyin var?
Ben de üşüttüm. Ama her yerimi. Ha bir de kurt saldırdı.
Kurt mu saldırdı? Kız ne diyorsun sen? Nerede saldırdı?
Yaylada. Hazar geldi kurtardı. Biraz geç kalsaydı Şirin'le beraber kurtları yem oluyorduk.
Geç kalsaymış keşke.
Efendim? Anlamadım.
Ee ki geç kalmamış diyorum Hazar. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol Dilan.
Bak iyi olduğuna eminsin değil mi aşkım? Taşıyabilir misin sen tekrar?
Ya dur Hazar, bir görün olacak.
Ya olursa olsun da umurumda değil. Gel buraya. Kaçma kucağımdan.
Ne oluyor be?
Biri ölmüş.
Ne?
Baba! Ne oluyor burada? Babam nerede?
Senin yüzünden! Her şey senin yüzünden!
Neymiş benim yüzümden olan ana?
Hazar.
Şükürler olsun. İyi misin babacığım?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok.
Ne oldu baba? Niye ağlıyor herkes?
Kardeşin.
Ne oldu abime?
İnşallah bir şey olmamıştır.
Ne oldu abime baba?
Duranların Baran depoyu basmış. Kardeşini de alıp zorla kaçırmış. Lan bir insan evladı kendi öz yeğenine bunu nasıl yapar? Ben bundan sonrasını bilmiyorum. Sen biliyor musun evlat?
Ben biliyorum baba. Ben bundan sonrasını çok iyi biliyorum.
Bırak onu elinde Hazar. Ne yapıyorsun sen?
Yapmam gerekeni. Gidip tek başıma halledeceğim bu meseleyi.
Ya delirdin mi sen? Hem de tek başına. Ya seni öldürürlerse?
Orasını Allah bilir. Hem biri ölecekse o ben olmalıyım. Abim ya da babam değil.
Uy ağam, gözünü seveyim dinle beni.
Asiye, çekil ayağımın altından.
Ya evet Asiye, çekil ağamın ayağının altından. Ağam, bak sen beni dinle. Benim senin sözün, gücün, kudretin karşısında boynum her zaman kıldan incedir biliyorsun. Lakin bir şey soracağım. Yok mu bu işin başka bir hal çaresi?
Ayşe! Dolanma ayağımın altında, çekil.
Çekileyim ağam.
Etme eyleme ağam. Yok mudur bu işin bu oluru? İlla kan mı dökülmesi gerekiyor? Bir gitsek, otursak, konuşsak, bir hal çaresine baksak.
Daha ne konuşalım bacım? Onlar bizimle oturup konuştular mı? Konuşmadılar. Ne istediler? Savaş. Onların istediğini geri verme zamanı geldi. Onlar bizden bir alırsa biz onlardan bir alırız.
Kurban olam abi. Yüz yıldır süren bu düşmanlık şimdi tam da bitmiş derken yeniden mi kanatacağız biz bu yarayı?
O yara benim gül gibi kardeşimin suratına o yüzüğü attığınızda kanadı. Türkmen Hanım, kardeşlerime silah çekmene de gönlüm razı değil Kalender Ağa.
Kardeşlerin senin oğlunu kaçırdı Möhteber Hanım. Ben bunun altında kalmam.
Ya onların derdi Kaan'la değil, Hazar'la. Ya bunu sen de biliyorsun.
Neyse ne, bu savaşı onlar başlattı.
Hayır, sen başlattın. O uğursuzu buraya gelin ederek bizzat sen başlattın. Şimdi yeni gelini gönderiyorsun, eski gelinini alıyorsun. Böylece bu savaş başlamadan bitiyor.
Oğlumun namusu benim namusum. Ben o soysuzlar için değil gelinimi, kapımdaki iti bile göndertmem.